Ve ehli beytihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna duaena. Bizleri yoktan var eden, varlığından, rahmetinden, merhametinden haberdar eden ve bizlere imanın lezzetini tattıran Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma şerefini lütfeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Yüce Rabbim bu sünnet şöleninde emeği geçen tüm kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Bu gençleri Rabbim hayırlı evlatlar, salih evlatlar eylesin. Annesinin babasının eylesin. Böyle güzelliklerde, hayırda yar-, yarışmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. İçin ve bu sünnet şöleninin hayırlı olması için Rabbim senin rızan için El Fatiha.
Altı yaş.
Çavo nerede? Açar. Allah hayırlı eylesin. Hadi bin bakalım. He? Hadi sür bakalım.
Küçükse kucağa alabilir miyiz?
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi getir bisikletini.
Evet.
İstersen benim yeter, siz de şey yapın.
Ses hanımefendi kenara bir şeyler de yani.
İstersen şöyle.
Devam edelim.
Aferin, ilk defa baktım.
Gençlik. Sonra ayarlanacakmış altı yaşlarla çocuklar.
Şuradan hadi öyle. Teşekkür ederim. Allah hayırlı eylesin. Teşekkür ederim.
Tamam, seni de çıkacağım. Bekle.
Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı bu sesle. Seni bir daha görsem yeter. İnan ki bu bir ömre bedel. Yeter ki bitmesin bu rüya.
Haydi biraz daha hızlı.
Demet ablam.
Dur, o seni bulur ya. Biri olur, elleri olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya. Konuşutur, eller avutur ya. Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, elleri olur ya. Caddede dur, nasıl unutur
Demet ablam hoş geldin. Otur be şöyle.
Basmaya gelmez, basmaya gelmez. Kızı naziktir, el kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez. Numaralı, sen de oldun Ankaralı.
Çocuklar buraya bakalım.
Herkesten güçlü bir alkış istiyoruz.
Gerçekten çok anlamlı, güzel. yirmi sekiz çocuğumuzun sünnet düğününe katıldık. Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzün öncülüğünde gerçekleşti. Böyle hayırlı, anlamlı, çocuklarımızın hayata hazırlanması, onların hayata hazırlanırken ki her aşamasında, çünkü onlar bizim her şeyimiz, geleceğimiz. Bu kıymetli çocuklarımız için de bu sünnet olma dönemi çok önemli. Böyle bir döneme şahitlik ettiğimiz için de mutluyuz. Çocuklarımız, her şeyimiz olan çocuklarımızın hayata en iyi şekilde hazırlanmaları gerektiğine yürekten inanıyorum. Böyle anlamlı, güzel bir programa katılmaktan, destek olmaktan, yapılmasına da katkı sağlamaktan çok mutluyum. Tabii ki bu işi gerçekleştiren Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum.
Ee, Sultan ikinci. Beyazıt Vakfı'nın beş yüz yirmi dokuz yıllık bir vakıf geleneğini tüm Türkiye'de olduğu gibi Osmaniye'mizde de e, yapmaktayız. Sünnet şölenimizde toplam yirmi sekiz tane çocuğumuzun Osmaniye'de ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocuklarını sünnet ettirdik. Bununla birlikte çocuklarımızı sünnet şölenimizde hem aileleri hem de protokol üyelerimize birlikte ağırlıyoruz. Ve burada olmaktan çok mutluyuz. Allah vakfedenlere de, vakfiyesini yaşayanlara da razı olsun. Sizlere de çok teşekkür ederiz.
Devletimiz böyle bir etkinlik düzenlediği için Allah bin kere razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz abicim. Allah razı olsun bin kere. En mutlu günümüz. Çok Allah binlere razı olsun devletimize, Cenab-ı Allah zeval vermesin abi. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hatay e, Vakıflar Bölge Müdürümüze çok çok teşekkür ediyor. Bu böyle bir şenlik yaptığı için, çocukları böyle mutlu ettiği için Allah bin kere razı olsun ondan. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir örnek. Çok memnun kaldık. Allah razı olsun.
Sayın Valimizden teşekkür ederiz bu etkinliği gösterdiği için. Çocuklarımız mutlu. Biz de memnunuz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Devletimizden Allah razı olsun.